Evet sevgili seyirciler, şimdi sizlere bu led ampullerin, bozulan led ampullerin nasıl tamir ettiğini göstermeye çalışacağım. Önce şu camını böyle çıkartıyoruz. Sonra burada ledlerde bakıyoruz. Bak burada kararma var bak ledde. Muhtemelen arıza bu ledde. Şimdi bunu böyle bir kılavuz parçasından ben sivri bir şey yaptım kazımak için. Şu dibini kazıyıp boyasını, bakırını çıkartıyoruz. Şöyle. Sonra bunu böyle bir duya takıp çalışmıyor mesela. Tekli bir kablo alıp bunu bu şekilde yapıp burada ikisini LED'i devre dışı bırakıp hangisi çalış diye ona bakacağız. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi burayı köprü yapıp bunun çalışmasını sağlayacağız. Lehimleyerek. Şimdi bunu çıkartıyorum. Bileti buradan atabiliriz. İptal edeceğiz. Ve pasta sürerek daha kolay tutmasını sağlıyoruz lehimi. Bakalım, deneyelim şimdi. Lehim düzgün olmuşsa çalışması lazım. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Camını da takarsak şu anda ampul tamamdır. Hepinize iyi seyirler.